Merhaba arkadaşlar, yepyeni kanalımın yepyeni videosuyla daha karşınızdayım. Sizlerle birlikte hayatımda aldığım en saçma üründen, en iyi üründen, en saçma ürüne kadar sıralıyoruz. Ve bu video inşallah hayatımda yaptığım en saçma video olmaz. Şimdi başlıyorum. Hayatımdaki en iyi ürün arkadaşlar aldığım şu. Bunu nasıl aldığımı çok iyi hatırlıyorum. Ee, bunu aldığımızda üçüncü sınıftaydık. Hatta oturma düzeni vardı. Ben Betül'ün yanındaydım. Arkada toprak vardı. Böyle çok iyi sohbet falan ediyorduk orada. Neyse, bugün kantine bunlardan gelmişti. Almıştı Betül falan da. Ben de merak ettim. Sonra gittim aldım. Hatta bunu şöyle şuralara takıyorduk, şu fermuarlara. Derste böyle oynuyorduk böyle. Şöyle oynuyorduk derste. O yüzden bunu bire koyuyorum. Ondan sonra en iyi ürün şu. Şu yani. Yo'ya benzer bir şey ama e, değil yoyo. Bunu da e, bir bayramda bana babaannem vermişti yani bize. Ben bunsuz o gece uyuyamamıştım. Çok sevmiştim bunu. Yani bunu o yüzden ikiye koyuyorum. iki. Ve üçüncü ürün. Topaç. Bu arada hep oyuncakları sıralıyorum çünkü ne yapayım abi, ne sıralayayım yani. Neyse. Şu topacı gördüğünüz gibi ben bir dizi izliyordum. Orada hep böyle bir topaç vardı. Bu topaca ben merak salmıştım. Sonra bir gün almıştık buna. Ben de gece gündüz buna geçmiştik yine. O yüzden bu üç. Aldığım en saçma ürünlere geçebiliriz. Şu.
Bunun gerçekten amacı o kadar saçma ki. Amacı yok arkadaşlar. Ben bunu servisten birinde görmüştüm. Almıştım yani. Çelik marketten hatta. Çelik marketten aldım. Evet, Çelik marketten aldım. dört. dört. Ee, onun prosu geldi arkadaşlar. Şunun prosu, hatta ben bunu e, şu yüzden almıştım. Şöyle. Şimdi bunun prosu geldi. Arkadaşlar şu. Bunu e, ben işte YouTube'da falan videolarda görüyordum. Bunu çok istiyordum. Bir gün geldi karşıma çıktı. Aldım yani. Böyle bir ürün. Videoyu ileri sarmadan elimdeki ürünün ne olduğunu tahmin ed- eder misiniz? Bunu dördüncü sınıfta almıştım. Kantindeydi bir ara. Herkes bundan alıyordu bak. Abi şu ya. Bu ne? Bu benim bak buna diyorlar ki bunun sin şey at, e, stres şey diyorlar. Stres atıcı diyorlar. Bu benim sinirimi bozuyor bak. Hani ne yapsan yap bunu bu eski haline dönüyor yani. Tipe bak. Bu şekilde arkadaşlar. Başka ürünüm kalmadı yani oyuncağım kalmadı. Ee, şunun zaten şunu şunları falan eskiden küçükken almıştım. O ne lan? Şunları böyle. İnşallah hayatımda yaptığım en saçma ürün olmaz. O zaman yepyeni kanalımın bir sonraki videosunda görüşmek üzere.